Belli sporların farklı versiyonlarını üretiyorlar. Mesela ne bileyim işte plaj rugbisi. Plaj futboluna nefret ederim mesela. Yani nefret ederim demeyeyim de ağır oldu. Mike Sweetney o da ilk girerken mesela o kadar kiloluydu. Kilolandı ve şeyi idare edemedi. Mesela NBA kariyeri o kadar gitmedi. Halbuki çok umut vaat eden. Sonuçta illa en üst seviyede var olman gerekmiyor ki.
Onu diyeceğim ya.
Ha.
Sporda illa en üst seviyede olmayı versin.
Yani ne bileyim neydi?
Ne olacak?
Swindon Town'la bilmem ne ya da işte Luton Town sürekli Premier Lig'de değiller ama o devam ediyor abi alttan yani.
Evet abi, ne olacak ya?
Hani Sokrates'e hoş geldiniz. MG İşbirliği hazırladığımız Sıkça Sorulan Sorular programında bir araç içi çekim özel bölümünde daha sizlerle beraberiz. Uf, oturamadım ya, niye böyle oldu?
Nasıl yani?
Şu an çok rahatım da biraz fazla rahat geldi. Neyse ondan.
Sınıfının üzerinde bir iç hacme sahip bu araba. Ne demek?
İşte benim gibi ayı boğan bir insan için Reinhard Stuff hatırlar mısın?
Ne demek?
Galatasaray'a ayı boğandı lakabı.
Hatırlarım abi.
Ben de şu an Reinhard Stuff gibiyim o yüzden.
Ama gayet konforlu görünüyorsun valla.
Evet hocam, ben gayet rahatım.
Yani
Bacaklarım çok rahat çünkü benim ayı gibi bacaklarım var biliyorsun maalesef.
çünkü fazla salmışsın kendini. Biraz önce ondan oturamadın.
Ulan bacaklarım ayı gibi diyorum. Ne alakası var şimdi, beni delirtme ya. Vay, çok ayıp ya. Görüyorsunuz bu böyle. Sokrates de böyledir. Sokrates ofisine bir gün gelmenizi hiç tavsiye etmem.
<laughs> Herkes birbirine mobbing uygular.
<laughs> Oo, hem de nasıl.
Yani.
<laughs> Hadi başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlamayalım mı?
Hadi giriyorum o zaman abi.
Gir gir.
Özgün Çağdaş Vural'ın sorusuyla başlıyorum.
Bak buranın, hoca buranın takoları çok güzel ha. Haberin olsun.
Şöyle bir soru var.
Çok kahve içtik ondan oluyor bunlar.
Profesyonel koçların, teknik direktörlerin ya da istatistikçilerin menajerlik oyunlarından ya da bilimum oyunlardan faydalandığını, herhangi bir şey için kullandığını düşünüyor musunuz diyor.
Oh. Ya
Galiba Reims'te bir örneği olmuş son zamanlarda da oradan, bilmiyorum ben valla.
Will Still, evet.
Oradan sormuş.
Geçen sene çok konuşuldu. Rams böyle şey gidince, iyi gidince böyle düşme hattından çekti aldı Will Still. O da ilginç bir adam. Böyle Belçika'da doğan ama anne babası galiba İngiliz'di. O yüzden böyle soya ya Will ya Williams bilmem ne Still de hani Will Still hani diye geçiyor da.
Çok garip bir ismi var ya bu arada. Will Still.
Neyse zaten asıl futbol menajer oynayarak asıl sonrasında şeye dönüşüyor. Teknik direktöre dönüşüyor. İlk önce analist olarak giriyor işte, rakip analist falan, scouting falan. Futbol menajer abi benim de ya birçok futbol seven insanın olduğu gibi büyük tutkum yani uzun zamandır. İlk ta 90'ların orta sonundan beri.
Tabii.
CM'den beri yani Championship Manager'dan beri. Hatta ben 2000'lerin sonunda yani şeyine doğru şey de yaptım. Puan verme şey, maç analizi şeyi de yaptım.
Ekibe katıldım ya Futbol Menajer ekibi.
Ha, wow.
Ha, aynen. Ha, Mustafa'ya selamlar buradan, Mustafa Buda. Ondan sonra onunla konuşmuştuk. Ben çok meraklı olduğum için gidip maçları izleyip şeylerin puanlarını girerdim Türkiye'deki oyunculardan.
Vay, çok iyiymiş.
Ha aynen. Hatta bizim senin de ortaklarımız bazı insanlar da bunu yapıyorlardı o dönemde. Neyse ben sırf bak bilgisayarımı yanıma onun için alırdım.
Hmm.
Futbol Menajer oynayacağım diye.
Ha, konuşmuştuk bunu, hatırlıyorum.
Tatile giderdim falan. Ama sonra meslekle yani meslek yoğunlaşınca artık günlük yaşam içerisinde şeye dönüştü o.
Evet.
Bayağı bir bağımlılık oluyor yani hani.
İki de çocuk olunca tabii.
Ya o döneme gelmeden hatta ara ara şimdi bakıyorum tekrar da şeyden indiresim bile yok diyorum, vazgeçiyorum. Çünkü biliyorum yani hakkını şey kafayı yiyeceğim ondan sonra. O bir şey ya, virüs gibi bir şey giriyor.
Doğru.
Neyse o yüzden ya şöyle bildiğim kadarıyla var. En ünlü hikaye Ole Gunnar Solskjaer'in var diye biliyorum. Yani o futbolcuyken de oynuyor. Sonra teknik direktörken de yararlanıyor. Ama tabii ya orada şöyle biliyorsunuz, futbol menajer oynayanlar bilir. Özellikle ülkelerden gerçekten o futbolcuları izleyerek o puanlar veriliyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
İşte ne bileyim Kerlon mesela futbol menajer efsanesidir. Sonradan büyük bir oyuncu olmadı maalesef. Brezilya'da izliyorlar, bakıyorlar genç yetenek olarak çok iyi, puanlarını yüksek veriyorlar. Ya oradan genç yetenekleri görebilmek ya da bir şeyleri görebilmek adına bir aslında bir database var. Bir veri bankası var.
Var var.
Bayağı yani scouting şeyi gibi.
Çok geniş bir veri bankası.
Hani şimdi artık Football Manager eskiden varken bu scouting yani oyuncu izleme, oyuncu değerlendirme şeyler o kadar fazla daha azdı. Yani kulüplerde vardı da şimdi biliyorsun şirketler falan var böyle bayağı yeni nesil gençler falan da çok fazla bu şey futbolcu analizi işine çok giriyor. İşte Twitter'da görüyorum, ben de takip ettiğim bazıları var, çok da iyi yapıyorlar işlerini. Şirketler kuruldu falan. Bayağı hizmetler veriyorlar böyle.
Çok çok evet.
Şimdi öyle olunca Football Manager aşırı şeye ihtiyacı girmiyor. Mesela basketbolda da var, sistemler var işte sinerji gibi şeyler.
Hı hı.
İşte koçlar falan kullanır onları yani bayağı maç analizi, oyuncu analizleri falan vardır orada. İşte bu ne bileyim bir sürü şirket var, veri analizi de sunuyor. Hani bazıları biz de çalıştık. Opta'ydı, StatsBomb'tu. Şimdi oralar olduğu için Football Manager bence artık o kadar şey olmuyor. Ha, vardır keyfi eskiden oynayan yararlanan ama bildiğim kadarıyla futbolcular çok oynuyor. Teknik direktörler çünkü daha teknik direktörler futbol kulüpleri kendi zaten sistemlerini kurup artık buna yatırım yaptıkları ve şeyi aldıkları için neden ona?
Doğru, futbolcular çok oynuyor.
Bazı şirketlerle de çalıştıkları için yani gerçek futbol menajer şirketleriyle çalışıyorlar artık. O benim gözlemlediğim o kadar yok. Ama hani bilmediklerimiz vardır belki. Yani. Ha başkanlar falan yapıyor denir ya espri.
Heh.
Biliyorsun bu şey var. Bu başkanlar meselesinde şey hikayesi vardı. Monaco'yu işte şey satın alıyor Rybolovlev. Onun da bir kankası var gene Ukrayna mı Rus kökenli.
Hı hı.
O da işte şeyi alıyor o dönemde Mohaçkale'yi. Meşhur işte şeyin gittiği Anji Mohaçkale işte şey.
Ha, Anji. Ha, Anji. Roberto Carlos falan gitmiş abi.
Ha o <laughs> gitti. Şey denir futbol menajer oynar gibi açarlar. Oğlu hatta oynarmış şeyin.
Allah'ım ya.
Mohaçkale takımının sahibinin. Seçermiş oyuncuları transfer ediyor gibi bir geyik vardı.
Doğrudur bu arada.
Rybolovlev'in de aynı şeyi yaptığı söylenir. O dönem çünkü çok genç yetenekler şeylere iyi para veriyor. İşte James'i alıyordu falan. Genç yetenek derken yükselen yıldızları alıyordu hatırlarsan.
Evet.
Neyse. Böyle böyle benim aklımda kalanlar bunlar. Yani futbolcuların oynadığını çok biliyorum. Hatta şey bayağı hastası ki biliyorsun bizde de gelip NBA Fantasy'de oynadı Antoine Griezmann.
Evet.
<laughs> Evet, bizim yani şey Liverpool'dan da Jota'nın çok oynadığını okumuştum bir röportajında.
Griezmann hastası bu arada gerçekten.
Hatta kendini 2031'de bir takıma alıyor Portekiz'de, unuttum şimdi. Öyle bir hikaye anlatmıştı bir röportajında. Griezmann da şeyi alıyordu. Neydi? Gravenberch'i alıyor takımına. İşte De Ligt'i alıyor falan böyle. Aşırı fantastik iyi bir takım kurmuyor ama öyle öyle röportajlarında okumuştum. Aklıma gelenler bunlar. Ama şimdi artık biliyorsunuz o scouting sistemleri çok şirketleri geliştiği için futbol menajeri zevk için oynayıp bakıyorlardır ama onu da çok ifşa etmiyorlardır diye tahmin ediyorum.
Eyvallah. Doğru. Teşekkür ediyorum abi. Devam ediyorum. Adnan Çakmak'ın son derece şahsi bir sorusuyla devam ediyorum.
Hayırdır?
Sana şunu sormuş. Anlatmaktan hiç hoşlanmadığı bir spor var mı?
Ha.
Ayrıca sporun kendisinden hoşlanmıyor olsa bile anlatırken çok sıkıldığı anlar oluyor mu herhangi bir sporda?
Vallahi
Bence kesin oluyordur. Olmaması mümkün değil ya.
anlatmaktan hoşlanmadığım ne vardı ya? Ya ben şeyden hoşlanmıyordum ya. Bu ya bir sporun plaj voleybolu hariç, plaj voleybolu artık oturmuş bir spor da böyle belli sporların farklı versiyonlarını üretiyorlar. Mesela ne bileyim işte plaj rugby'si, plaj futboluna nefret ederim mesela. Yani nefret ederim demeyeyim de ağır oldu. Abi çok sıkıcı gelir bana yani. Ya oynasın insanlar zaten şey kendi aralarında. Ben onu anlatıp izlemek zorunda değilim yani. Anladın mı? Hani öyleyse yanlış alınmasın kimse ama yani mesela şey vardır.
İzleme be adam.
Yazın da şey yaparlar. Çime atlanan biatlon. Abicim ruhunda yok o sporun. Yani hani bize anlattırırlardı böyle. Şey bir de altında onların teker şey kaykayları aman kayakların tekerlek var. Bir de asfaltın üstünde gidiyorlar falan. Çok tuhaf yani. Kayakla atlama diyorsun, kara atlamıyorlar, çime atlıyorlar yazın falan. Ya tamam yapsınlar insanlar bunu vakit geçirmek için ama bunun anlatılması falan benim böyle çok çekmedi açıkçası.
Anladım.
Yanlış anlaşılmasın. Bir de abi ya sporu çok severim ama kuzey kombini anlatırken bazen yıprandığımız zamanlar oldu kış sporlarında. Çünkü kuzey kombine şöyle bir spor. <laughs> Kuzey kombine şöyle bir spor hocam.
Yıprandığımız oldu.
Kuzey kombine. <laughs> Kuzey kombine bir de şöyle bir anlatım var. Yani sabah 2,5 saat yayına giriyorsun. Öğlen 2 saat, 2,5 saat bekliyorsun. Kombine zaten o yüzden kombine yani. iki ayrı spor dalı yapıyorlar. Birinde kayaklı koşu, sonra bir de kayakla atlıyorlar.
Ha öyle mi? Ha okey.
Bir de 2,5 saat kayakla atlama anlatıyorsun. Buna Gundersen stili diyorlar. Yani ikisinin toplamından puanlarıyla beraber bir birinci çıkıyor ortaya. Kuzey Kombine Dünya Kupası'nı veriyorduk. Hala veriyoruz galiba da ben artık yani
Affını iste.
anlatmıyorum. Yıllarca anlattık. Ha, burada kış sporlarını çok severim ama abi orada şöyle problem vardı.
Çok da işte Jason Lamy Chappuis gibi çok güzel sporcular da çıktı ama mesela bir iki kişi oluyordu böyle. Geri kalan şöyle oluyordu abi. Ne kayaklı koşuyu çok iyi yapabiliyor ne kayaklı atlamayı. Şimdi öyle olunca onun ortalamasını aldığında ciddi bir ortaya, yanlış anlaşılmasın, tabii ki biz yapamayız ama vasatlık ortaya çıkıyor. Ve onu anlatmak, çünkü normalde kayaklı koşu da anlatıyordum ben. Hala yani çok severim.
Hı hı.
İşte kayaklı koşu anlatıyorsun. Abi inanılmazlar adamlar. Yani o işin üstadı, piri. Sonra bir geliyorsun şeyde Kuzey Kombine'de tempo düşüyor. Yani o hadi tempo o değil yani.
Yere düşüyorlar falan.
O çok şey oluyor, yorucu oluyor. Yıpratıcı oluyor diyeyim bu. Ama yani yanlış anlaşılmasın. Hepsine saygım, sevgim sonsuz. Ama ya ben bir spiker olarak bunları anlatırken arada yıprandığımı itiraf etmem lazım. <laughs> Mesela insanların çok sıkılıyorsun dediği bazı sporlar vardır.
Ya.
Curling şey.
Hı hı.
Ben onları çok severim mesela.
Ben de curling'e bayılırım.
Bayılırım. Bayılırım abi ben. Ya benim için sporun yavaşlığından çok abi niçin yapıldığı ve amacı şey falan daha önemli oluyor.
Curling'e bayılırım.
Yani ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Evet.
Muhteviyatı, içeriği önemli oluyor. Yoksa her sporun çok hızlı olması, her sporun aksiyon dolu olması gerekmiyor yani. Hani bazılarında öyle bir kendine özgü karakteri olması benim hoşuma gidiyor. Ben curling geceleri Kanada'da dünya şampiyonası olurdu. Gece 2'den sabah 5'e kadar seans anlatırdık ve zevkle anlatırdım.
Ben de çok severim curling'i.
Ha ne demiştim? Sorunun ikinci bölümü vardı.
İşte söyledin hani sporu sevmiyor değilim ama anlatırken sıkılıyorum dediğin işte kayaklı koşu, kuzey kombine.
Ha evet. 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 Mesela Kuzey Kombi'nin kendine özgü çok hikayesi falan vardır da ya anlatırken insan bazen şey oluyor.
Eyvallah.
Ama bazen de zaman, mekan ve senin yorgunluk eşleşmen oluyor ve o maç çok kötü olabiliyor.
Hı hı.
Abi geçen gün bir maç anlattık Kaan abiyle. Ya maçın ismi Boston Celtics Golden State Warriors. Ama ilk yarı 55 sayı farkı oldu.
Aa evet, tarihi bir şekilde bitmiş.
Abi şimdi 3. çeyrekte önce Golden State ikinci yarıya Stephen Curry, Draymond Green ve Klay Thompson yedeğe alarak başladı. Bir daha hiç oynamadılar ikinci yarı. İkinci yarının 3. dakikasında da Boston Celtics bütün 5'ini kenara aldı. Abi biz böyle kaldık Kaan abiyle. Kaan abi diyor ki bu benim NBA tarihinde yıldız yani 5 oyuncuların bu kadar erken kenara geldiği ilk maç olabilir dedi. Hakikaten de yok, eşi yok neredeyse yani.
Wow.
Acayip. Biz böyle Kaan abiyle ikinci yarı, koca ikinci yarı amaçsız bir maç anlattık.
Çok geçmiş olsun.
Sohbetlere girdik. Kenarda bir şey görüyoruz. 50 Cents, 50 Cents onları konuşuyoruz falan. Hani ya bayağı böyle şeye döndü.
Çok geçmiş olsun abi.
Yağmurla kesilen Formula 1 yarışında ne anlatacağın gibi bir şeye dönüştü yani.
Evet.
<laughs> Durumumuz bu abi.
Anladım. Teşekkür ediyorum abi.
Öyle şeyler de oluyor böyle çok majör, acayip bir şey diyorsun.
Eyvallah.
O anda zaman, mekan ve şey eşleşmesinde sana acayip bir acı sürpriz yapabiliyor yani. Öyle.
Teşekkür ettim. Devam ediyorum. Serkan isimli izleyicimizin sorusuyla devam.
Ben de bana Serkan diye seslendi. Abimin ismi yani. Üç abimden birinin ismi.
Gerçekten öyle. Gerçekten sana sesleniyormuşum gibi oldu.
Annem arada karıştırır. Önce başlar. Serdar, Serkan, Cüneyt, ha Caner. Yani dördüncü de söyler. Anneme sevgiler.
Biz iki kardeşiz. Benim babam da hala bana Volkan der inatla.
Ben karıştırıyorum.
Karıştır hep yani. Babama sevgiler.
Bu sabah Atlas'a Pars, Pars Atlas dedim. Ya bu yaşta artık dedim.
Pars Atlas. Tabii sen de yaşlı adamsın.
Bittik.
Neyse de, soruyu unutturdun bana.
Yaşlandık. Evet. 45 olduk. Evet devam.
Şey dur unutmadım, pardon.
<laughs> Serkan Bey.
Şeyi Serkan Bey devamı da var. 29-26 falan gibi gidiyor ama oraları söylemedim. Neyse NBA'deki söz meclisten dışarı efendim, kimseye body shaming yapmak istemem ama öyle yazmış.
<laughs> Kodları var.
Şişman oyuncuların akıbetleriyle ilgili Fat Man demiş bir de.
Çok ayıp. Çok ayıp. Fat man çok ayıp.
Yetinmemiş şişmanla. <laughs> Akıbetleriyle ilgili bir bilginiz var mı demiş.
Şişko adam.
Mike Sweetney galiba, bilmem ne Curry gibi isimler yazmış.
Evet, Mike Sweetney. Eddie Curry.
Bir de sonuna da Shaq demiş.
Evet.
Shaq'ı biliyoruz da diğerlerini bilmiyoruz. Buyurun.
Aslında Shaq girdiğinde o kadar kilolu değildi. Ya Shaq bayağı cüsseliydi. Ama çok atlet, çok hareketli şeydi böyle yani. Dinamik bir oyuncuydu, hantal değildi.
Hı.
Böyle nasıl desem, yani Orlando Magic onu draft edip girdiğindeki NBA'deki Shaq'ın bakın görüntülerine. Shaq sonra yavaş yavaş Lakers'a gidip 2000'lere doğru iyice
Büyüdü.
büyüyor.
<laughs> Büyüdü yani.
<laughs> Büyüyor, büyüyor. Sonra 2000'lerin işte o Lakers'tan Miami'ye geçerken artık yavaş yavaş salmaya başlıyor. Yani o zaten Shaq'ı Lakers'ta izleyin, o kilodan değil, o yani şey gibi abi, kas grupları inanılmaz şeyler yani. <laughs> Bu arada Shaquille O'Neal'ın şeyini tavsiye ederim, Instagram'ını falan. Tekrar şimdi vücut yaptı yani. Vücut yaptı derken <laughs> vücut yapmasına gerek yok da. Kiloyu verdi, inanılmaz oldu.
Öyle mi?
Tabii tabii, kendine çok iyi bakıyor şimdi.
Kaç kilodur abi Shaq?
Shaq kaçtı ya? 136 mıydı?
Ne çok değilmiş ya, tamam. Bir şey değil, bir şey değil, tamam.
Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama şimdi 2.16 2.17 kas grubu olarak. Kas grubu olarak 130 kilo olmak var. Bir de hani Shaq'ın bir arada böyle bir kilosunun çok yükseldiği ve
Galiba bu soru da o yüzden geldi abi. Ya bu insanlar bu kilolarla ne yapıyorlar gibi bir soru galiba bu.
Shaq'ın hatta o yüzden yani sahada sürekli diz şey problemleri daha çok olmaya başladı. Abi diğerlerini ayırmak lazım. Şimdi Mike Sweetney o da ilk girerken mesela o kadar kiloluydu. Kilolandı ve açıkçası sonra hani o şeyi idare edemedi. Mesela NBA kariyeri o kadar gitmedi. Halbuki çok umut vaat eden.
Hmm. Hiç bilmiyorum.
Bir de şimdi Shaq'tan sonra o tip cüsseli pivot şeyi daha böyle popüler oldu. Zaten o seçilenlerin çoğu Shaq'tan sonra seçilenler. Mesela Eddie Curry hemen Shaq'tan bir süre sonra Chicago Bulls yeniden yapılanırken seçmişti.
Hmm.
Tyson Chandler, Eddie Curry ikilisi işte iki uzun. Tyson Chandler da çubuk kraker gibi uzundur ki onun kariyeri oldu NBA'de işte Dallas'la falan şampiyonluk falan da yaşamıştı.
Severim.
O hani kariyerini daha iyi idame ettirdi ama Eddie Curry çok disiplinsiz, işte yeme içmesine dikkat etmeyen biraz Zion Williamson'ın, bu arada Zion Williamson da mesela hani Fatman'e katacaksak hatta tam Fatman oldu geçen sene yani maalesef. Şimdi biraz daha iyi durumda ama yani o cüsseyle kariyer için orada şöyle problem oluyor abi. Gençken o cüsseyi kaldırıyor vücut.
Hı.
Tamam mı? Yani gidiyor gidiyor gidiyor.
Bir de spor yapıyor tabii yani.
Ama sonra dizler ve şeyler, eklemler bir süre sonra artık o kilo sürekli o hareketli şeyini kabiliyetini kaybediyor taşıma ve sürekli error veriyor. Sürekli bir sakatlık oluşuyor, bir şey oluyor, bir şeyler oluşuyor yani. O yüzden de kariyerleri o kadar devamlılık sürekli arz etmiyor. Hele bir de daha disiplinsiz yaşıyorsa, yani Eddie Curry gibi mesela hiç gitmiyor.
Hmm.
Halbuki Eddie Curry çok yetenekli bir oyuncuydu. Ama hiç çok disiplinsiz yaşayan, kendini vermeyen bir oyuncu olduğu için maalesef ya onların kariyerleri çok erken söndü. Oliver Miller ayrı acayip bir yetenekti. Hatta o bir ara Phoenix'te falan galiba tutunmuştu falan. Sonra çok kilo aldı o.
Hmm.
Gitmedi onun da. En son ben şeyi gördüm bak öyle Fatman muhabbetinde. Neydi herifin adı ya? Unuttum.
Bilmiyorum.
Geçen şeyi çıktı, videosu çıktı da adam acayip şişmanlamıştı. Neyse yani bu biraz Shaq'ın da getirdiği o dev cüsseli, hafif biraz kilolu da olsa etki edecek pivot şeyi artık biraz azaldı. Çünkü o uzunların artık daha hareketli olması, daha mobil olması nispeten ve hatta dış şut atabilmesi bekleniyor artık.
Tabii tabii.
Bunu bahsetmiştik NBA'de oyuncu profili değişimini.
Evet abi.
Ya mesela Nikola Jokic de aslında çok zayıf bir oyuncu değil. Yani Nikola Jokic hafif hatta zaman zaman şişmanlığa giren bir şeyi oluyor ama oyunu başka türlü oynadığı için, atletizme çok ihtiyaç duymadığı için sahayı başka türlü domine ediyor.
Tabii tabii tabii. Tombik.
Yani Luka Doncic de mesela aşırı atlet bir oyuncu değil. Hatta ara ara kilo veriyor, alıyor, kendine aşırı çok fantastik iyi bakmıyor ama mesela bu yaz daha iyi baktığı için bu sene daha mesela az sakatlanarak geçiriyor.
Yani şu Yugoslav çocuklarının bu kadar dünyanın en sistematik sporunu ve organizasyonunda yaparken vur patlasın çal oynasın hayatlarına hiç ödün vermemelerine bayılıyorum ya.
<clears throat> Tabii abi.
Yok hiç yazın yok at süreyim, partilere gideyim.
Öbürü nargilecidir.
<laughs> Yani
Doncic Yunan adasında nargile içen adam.
bayılıyorum bu çocuklara ya.
Abi orada şey var işte bak, şey unutuluyor. Atletizm ve temel fiziksel yetenek önemli bir şeydir ama oyunu teknik olarak oynamayı bilmek başka bir avantajdır. Bu her zaman böyledir. Fundamental dediğimiz şey o kadar önemli bir şey ki yani çok basittir bak. Bu arada fundamental dediğim şey iyi şut atmak veya şeyden bahsetmiyorum. Doğru adım atmak, açılar, sahayı görmek.
Hı hı hı.
Mesela içeri penetre ederken bile paldır küldür karanlığa dalarak değil. Adam onun açılarını görerek yani tık tık şuraya adım atarsan buraya adım, ama onu öyle bir tekrar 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 altyapıdan itibaren gelişiyor ki o yüzden Yugoslav oyuncu dediğin şey o fundamental'la yetiştiği için öyle oluyor.
Tabii.
Yani ya Doncic'in bir şey hikayesi vardı işte.
Tabii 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 tabii.
İşte 14-15 yaşından itibaren kaç tane ikili oyun oynamış ve kaç kişiyle oynamış ve nasıl oynamış. Abi herif o kadar artık gözü kapalı oynayabilecek vaziyette o pick and roll'ları. Anlatabiliyor muyum? Bununla ilgili bir yani Nikola Jokic için de o pasları atabilmek şey gibi, peynir ekmek gibi atıyor öbür tarafa. Yani iki şey 10 metre öteye pıt diye koymuş gibi atıyor. Şöyle verir gibi atıyor yani.
Öyle öyle doğru abi.
O bir anda olan bir şey değil yani. Onu sürekli o gelişimle olan bir şey. Neyse biz şişman oyuncudan nereye geldik ya?
Zihin akışı.
Zihin akışı. Ama neyse hatta birkaç oyuncunun yolu Türkiye'ye falan da düştü. Yani çok şişman geldiler falan.
Öyle mi geldiler?
Neydi çocuğun adını işte ben kafa gitti hatırlayamadım şu anda. Kesin YouTube'da alta yazarlar.
Sağlık olsun. Lütfen yazsın arkadaşlar.
Bu kadar abi aklıma gelenler bunlar.
Teşekkür ediyorum abi sana.
Ama şeyi de söyleyeyim. Yani bunu hiç söyleyeceğimi düşünmezdim ama yani mesela orada böyle kilo alıp verme meselesinde bence içindeki güç öyküsü olarak yani Shaq'ı söyleyebilirim gerçekten.
Neyi?
Ben Shaq bence net yani öyle abi.
Aa.
Yani adam bir de sürekli o darbeler alıyorsun, şeyi alıyorsun falan.
Ben açıkçası çok saygı duyduğum bir oyuncu yani. Ki kariyeri çok daha bence son yılları daha şey geçti. Ama çok daha fazla domine edebilirdi muhtemelen.
Doğru.
Böyle abi, aklıma gelenler bunlar.
Teşekkür ediyorum abi. Devam ediyorum. Late Asian sormuş.
Evet abi.
Şöyle bir soru. 1960'larda diyor futbol, Anadolu'daki futbol kulüplerinin birleştirilip tek bir kulüp haline getirilmesi Türkiye'deki futbol kültürünü nasıl etkiledi?
Hı hı.
Hani bu büyük takımlar yaratmakla birlikte acaba kent içi rekabetler kalsaydı futbol daha fazla yayılabilir, daha hızlı gelişebilir, daha faydalı olabilir miydi gibi de düşünüyorum diyor.
Hı hı. Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda diyor.
Bununla bağlantılı sanki bir şeyler anlattık diye hatırlıyorum.
Anlattık abi.
Ya ben hatta Trabzonspor'la ilgili bir hikaye anlatmıştım.
Konuştuk. Konuştuk, konuştuk.
Kent kültürü falan meselesinde de konuştuk diye hatırlıyorum. Katılabilirim evet buna. Çünkü biraz orada santralize oluyor. Yani aslında desantralize, yani her yere kendi şehrine, bölgesine istinaden bir yapı oluşsa aslında çok daha sağlıklı olabilecekken tabiri mazur görün daha federal, yani daha bölge bölge yetişen bir çınarlar olsa, ama o kadar İstanbul ya da biraz İzmir, biraz Ankara merkezi gitmiş ki yani gerçekten ki yani oralar bile bir noktada geriye gitti kulüplerin varlığı ve devamlılığı olarak, ama yani işte İzmir'deki kent ve şehir kültürünü görüyorsun.
Hı hı. Evet.
Kent içi rekabetin yarattığı, o rekabetlerin kalmasının getirdiği yararı görüyorsun.
Doğru.
Tamam, belki en üst seviye futbolda uzun süredir istikrarlı bir şekilde yoklar. Var olamadılar ama sonuçta illa en üst seviyede var olman gerekmiyor ki.
Onu diyeceğim ya.
Ha yani ne bileyim neydi?
Sporda illa en üst seviyede olmayı versin. Ne olacak?
Swindon Town'la bilmem ne ya da işte Luton Town sürekli Premier Lig'de değiller ama o devam ediyor abi alttan yani.
Evet abi, ne olacak ya?
Hani atıyorum Newcastle United Sunderland yok şimdi mesela ama o rekabet bir arada Newcastle yoktu. Yani o Premier Lig'de İngiltere'nin kendi yapısı başka ama ne olursa olsun Türkiye'de de o bence oluşabilirdi.
Tabii.
Öyle bir coğrafyaya, öyle bir zenginliğe, öyle bir kültürel, yani hep denir ya kültürel mozaik.
Doğru doğru.
Kültürel mozaik varken niye bu kadar futbol mozaiğinde parçalanmalar olmuş ya da çok fazla santralizasyon olmuş? Ha, Londra takımı da çok fazla var. Ama mesela diğer ülkelere baktığında Avrupa'da öyle bir büyük kente santralizasyon daha az. Yani kaç tane Paris takım var?
Hı hı hı.
Kaç tane Madrid takım var?
Bir ikişer.
Roma takım var. Birer ikişer. Yani var derken çok var da en üst seviyede var anlamında.
İkişer maksimum iki tane galiba.
Hatta İngiltere'de santralizasyon baktığında Londra'da, ama Londra'da da mahalle mahalle gelişim çok fazla.
Tabii.
Yani Chelsea gidip Tottenham'la bir rekabete girişiyor. İkisi de üst düzey rekabette bulunabiliyorlar.
Tabii tabii tabii.
Ama öbür tarafa baktığında Türkiye'de maalesef biraz o örselenmiş.
Hı hı.
Yani onu söyleyebilirim. Katılıyorum. Daha önce bunu çok konuştuk, detaylandırdığım için detayına ekstra girmeyeceğim. Çünkü bize bununla ilgili çok soru gelmişti yani. Ama seyircimiz zaten ona katkıda bulunmuş, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü 50'ler, 60'lar, 70'ler geçişi aslında Türk futbolunun geldiği noktada önemli incelenmesi gereken yerler, alınan kararlar.
Özellikle bu Demokrat Parti dönemi ve ondan sonraki süreçte alınan kararlar, o siyaset o zaman da spor futbol yönetimi açısından etkiliyor. Türkiye'deki gelişimi maalesef değil belli yönlerden. Yani yoksa ya mesela işte Türkiye'nin şimdi Güneydoğu sorunu da var. Orada da mesela aslında Diyarbakırspor kaç yıl vardı, bir sürü kulüp var. Mesela onların varlığı da daha fazla olabilirdi bence. Onu da eklemiş olayım.
Eyvallah. Teşekkür ettim.
Evet hocam.
Devam ediyorum abi. Coşkun Merdan sormuş.
Buyurun Coşkun Bey.
Bazı fiziksel aktivitelerin insan sağlığına kalıcı hasarlar <laughs> vermelerine rağmen spor olarak adlandırılmasına ne diyorsunuz demiş ve kendisi işte MMA, kickbox, boks gibi sporları örnek vermiş.
Hmm. Hmm.
Spor diyorum artık mecburen, kusura bakmasın kendisi Coşkun Bey. Buyurun.
Ya bu evet yıllardır tartışılan bir konu. Ya boks ve uzak doğu dövüş sanatı türevleri diyelim aslında. Çünkü boks çok temel bir spor.
Hı hı.
Yani çok uzun yıllardır var. Ve yani spor denen kavram icat edildiğinden beri birbirine dövüşmek ve bunun üzerinden bir müsabaka olması ve bir turnuva olması ve hatta bunun profesyonellik para kazanma meselesi çok bilinen bir hikaye. Ve en çok herhalde tarihte üzerine edebi eser, en çok sinema eseri çekilen sporların başına geliyor olabilir. Tabii Amerikan kültürünün etkisi var bunda.
Olabilir.
Yani çünkü Hollywood merkezi bir şey olduğu için ama Avrupa'da da öyle yani. Birçok ülkede boks kültürü çok fazla. Bu belli köklerden de beslenen bir şey. Bunun üzerine sosyologların, bayağı filozofların gidip boksörlerle kalıp yazdığı kitaplar falan var. Şimdi bir tanesi vardı, bizi Sokrates'e işlemiştik. Yani onu inceliyorlar. Neden insanlar dövüşüyorlar, bunu spor olarak adlandırıyorlar diye. Biraz o felsefe ve sosyolojiye bırakmak lazım bunu. O köklere bakmak lazım. Ama modern dönemde tabii iş böyle birleştirilerek, harmanlanarak yaratılan işte ne bileyim Brezilya Jiu-Jitsu gibi bir şey de var. Judo'yla şeyin biraz karışımı gibi uzak doğu dövüş sanatının.
Evet.
İşte onun MMA'ye tekabül eden işte kickboxla şeyi var. Uzak Doğu Asya'da acayip bir dövüş kültürü var. Yani sadece Japonya'dan gelen uzak doğu dövüş sanatları değil. Bunun Tayland'ı, Çin'i, işte Vietnam'ı, Kamboçya'sı, oralardan kickboksu bilmem nesi. Biliyoruz yani çocukluğumuzda Jean-Claude Van Damme'ın kickbox filmleriyle büyüdük yani. O kültürü görüyoruz ya. O film çok hani cheesy Hollywood filmleri onlar ama ya oradaki ben Tayland'a gittiğimde abi inanılmaz şeyler var.
Evet.
Yani bir kickbox turnuvalarına falan gittim ben orada. Acayip şeyler var ya. Çocukları daha 5-6 yaşındayken giriyorlar. Onlar için şey gibi futbol nasıl bir tutkuysa öyle bir tutku onlar için.
Spor mudur peki sence bu?
Şimdi
Kafes dövüşü spor mudur abi? Eldivensiz birbirinin ağzını burnunu.
benim dediğim bu temel yüzyıllardır ülkelerde yapılan şeylerin başka türlü gelenekleri var. Onu anlatmaya çalıştım.
Evet.
Ama iş bu işte büyük sahnelere, Vegas'ta kafeste dövüşe döndüğün zaman benim de çok haz aldığım şeyler değil, öyle söyleyeyim. Çok kişisel yanıtlayacağım.
Hı hı.
Çünkü bu bir tartışılması gereken bir konu. Ya o kadar kan, o kadar şiddet benim açıkçası MMA meselesinde çok Yani dergide de işledik işte Ronda Rousey'di, Conor McGregor'du falan figürleri de işledik.
Hı hı.
Çünkü ki işin içindeki o şeyi dokunarak da işledik. Ya bu şiddet olarak nasıl algılanıyor falan diye. Ya açıkçası çok böyle dolandırmadan söyleyeyim. Benim böyle çok tam spor olarak gördüğüm bir şey değil. Yani öyle söyleyeyim. O kadar. Şimdi boksta bir şey var. Boksta da hani kan çıkabiliyor falan ama bir yerde durduruyorlar yani.
Hı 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 hı.
Nasıl desem ama abi MMA'de şey ya bayağı bildiğin başka türlü bir vahşet var bence. Ya benim hani kafes dövüşü dediğimiz o şeye gelişte vahşet yani şey boyutu çok başka bir yere gidiyor.
Yani
Ya ben mesela çocuğumun çok onu izlemesini istemem, öyle söyleyeyim mesela. Ha boks başka bir şey bence. Çünkü boksta durdurabiliyorsun. Yani sonuçta orada müdahale var. Hakem öbür tarafta da müdahale var ama zaten müdahale edene kadar zaten parçalanıyor adam ve onların kalıcı hasarları var.
zaten bilinci kapanmış oluyor yani.
Ya bak NFL'de Amerikan futbolunda şey tartışılıyor. Kafa kafaya bu kadar çarpışmalarından kaynaklanan işte o CTE denen concussion yani sarsıntı hastalığının ne kadar zararları artık çok konuşuluyor.
Hı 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 hı.
Birçok sporcu da erken emekli oluyor. Depresyon, mental rahatsızlıklar sorunları konuşuluyor. Zihne, beyne darbe aldıkça insan sağlığı çok azımsanıyor oralar. Çünkü çok kökleri başka yerlere dayanan şeyler. Hele ama bu MMA çok yeni üretilen bir şey ve işte şey Amerikan kültüründe şey de vardır. Mesela onu anlatayım. NHL'de buz hokeyinde normal uluslararası buz hokeyinde kavgaya öyle sert müdahaleye izin verilmez. Yani ben sana oyuncu sinirlendim yumruk attım hemen izin verilmez.
Hı hı.
NHL diyor. Evet, NHL'de oyuncular birbiriyle bir kavga etmeye başlar, ona izin verilir. Bırakılır. Şey iş başka bir boyuta geçene kadar sonra ayırırlar mesela.
Hı hı.
O şeye izin verilir. Biraz o işte televizyonda izlenme, insanların onu izleme meselesiyle alakalı bir şey.
Hı hı.
Biraz o gladyatör zamanından gelen bir anlayış. Halbuki ya modern gladyatör deyimi aslında biz onu bisiklette de bazen kullanırız. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Berbat bir deyim.
İşte ne kadar doğru yani ben çok daha yumuşak söyledim.
<laughs> Evet ya. Evet.
Gladyatör dediğin insanlar birbirini sırf yönetenler istediği için öldürmek zorunda kalan insanlar.
Evet.
Yani çıkamıyorsun yani o arenadan.
Aynen öyle.
Şimdi oraya götürmek sporla bağdaşıyor mu? Spor denen kavram mı bağdaşmıyor. Oraya getirirsek felsefi yani işin etik, felsefi ve şey boyutuna bakarsak ben açıkçası ya evet kökleri spor ama o yapılan şeyin kafes dövüşünün spor olduğunu söylemem benim çok zor.
Dönüşen hali spor değil, evet. Eyvallah.
Spora bakış açımla bağdaşmıyor öyle söyleyeyim.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Bitti mi?
Bendeki soruların sonuna geldik. Şahane bir gezi, şahane bir turlamanın neticesinde soruları sonlandırdık.
Vay vay vay.
Ağzına sağlık diyorum. Kapatma için topu sana atıyorum.
Hocam yani birbirimizi kırmadan bir programın daha sonuna geldiğimizi düşünüyorum.
Buyurun. Evet. Birbirimizi niye kıralım be?
MG işbirliği hazırladığımız %100 elektrikli aracımızın içerisinde
%100 elektrikli ve sınıfının üzerinde iç hacme sahip MG aracımızın içinde.
bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Ben Caner Eler, Armağan İküş'le beraber sorularınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.